Gördüğünüz traktördeyiz. Lanet olsun. İyi. İyi bak. Hayır. Tut Başını tut bir yerde... geçeceğim az kadar. Traktörün eline deliğini anlat. Cezayırım elini. Alas götüne. Selam. Ben veririm atarım seni. Şu anda neredesiniz? Ayıp. Tut oldu. ediyor. like'a kadar. Çok söldünüz. Çok Dur Deniz. Dur Aynen. Deniz bir dakika. Oradan inerken de Deniz? Deniz neredesin? Like atın yoksa.